Ay ne güzel ya. E Kıvılcım Hı. hadi canım dükkan senin. E, git beğendiklerini al gel. Ya al bize bir şeyler bakalım. Tamam Nazlıcığım bakacağız ama abartma tamam mı? Evet çok fazla şeylere bakma. Tamam. <laughs> Ay Aslı. Ha? Bunlar şimdi ciddi ciddi böyle bir şeyler alacaklarını sanıyorlar değil mi? Ay evet öyle zannediyorlar. Ay yazık. Ama arsızlar işte ne yapacaksın hayatım? Eğitimle falan olacak iş değil yani bu. Hayır yani yediriyoruz içiriyoruz bir de üstüne eğlencelik alacağız. Bak artık. <laughs> Aman bırak baksınlar bak bak bir dava nasıl olsa. Ha hay hay. Ha. Hadi kızım git bir şeyler be. Tamam. Aa, ay ben de kendime bir şeyler alsam mı acaba? Aa ne güzel ayı. Ay kızım gelmemiş daha merhaba. Biz hediyelerimizi aldık az yenge. Ödümü patlattın. Aa öyle fıs fıs yaklaşılmaz insanın yanına canım. Seçtiniz mi? İyi iyi. İnşallah pahalı şeyler değildir onlar. Bekleyin hem Kıvılcım gelsin hep beraber hesap edeceğiz işte. Acele etmeyin. Al Kıvılcım nerede? Kıvılcım? Kıvılcım? Ha, hadi kızım. Gelin gelin. Ay, seçtin mi hediyelerini? Seçtim seçtim. Gerçi biraz aceleye geldi ama. Kıvılcım abartsaydın. Sen ne acaba? Ay, seçtin mi canım istediklerini? Seçtim seçtim. Gerçi biraz acele oldu ama daha bakarım ben zaten. Bakarsın sonra canım. Şimdi ödemeyi yapalım. Nerede? Aa, ne yapıyorsun sen? Çek elini bakayım. Ee, sırayla olacak. Önce Kıvılcım'ınkileri hesaplayalım. Sonra sıra size gelirse. Ya ben öyle karne getirecek olsam... ...bırak hediye istemeyi amcama özür için hediye alırdım. Boş ver biz de zaten istediklerimizi aldık. Ben de her Kola Müzikal çok beğendim. Ben de bu puzzle'ı Erdem'e hediye etmeyi düşünüyorum. Aa iyi fikir. Ben de benimkini Ozan'a hediye edeyim. <laughs> sen bunu bitirene kadar Ozan askere gider. Ya tabi. E tabi, kim dedi sana bir parça al diye. 390 lira. Aa, Aa! Ay inanmıyorum şansa bak. Babanın verdiği hediye çeki de tam 400 liralık ha. <laughs> Buyurun. Aslı bizim hediyelerimiz ne olacak? Aa bir de onlar vardı değil mi? Ay kısmet değilmiş artık ne yapacaksınız başka zaman. Hani önümüzdeki zamanlarda bana iyi davranırsanız... ...gözüme girerseniz alabiliriz bir şeyler tabii. Bu haksızlık. Amcam bizim için de vermişti o parayı. Oh, pardon bir saniye. Yani bağırmak zorundayım elimde değil. Ne diyorsun? Ne oluyor yani? Ay hırsızsınız, tepeme çıktınız be. Vicdanınız var mı? Aa sinirlendiriyorsun beni. Görüyorsun di mi kıvılcım var. Vallahi tansiyonum çıktı yani. Bu ne arsızlıktır böyle? Her şey izçi onun altında. Al. Ben nereye kadar yetebilirim? Aa. Aa. Bir saniye, bu şey geldi. Yani. Ne aldır mısınız? Bunlar bir liraydı değil mi? <laughs> alın bakalım, ay yengeniz bak size kıyamadı gene, alın bunlarla oynarsın. Alın bakalım hadi, haydi. Aslı ben de istiyorum onlardan. Çocuğum artık bozuk para... Haa, ama. <laughs> Nazlı, kızım sen o topla oynayamazsın, daha çok küçüksün. Ver şunu bakalım, ha, ağzını burnuna kaçar yavrum.